Fatmagül, hesabı istiyorlar hesabı.
Sen alıver işte.
Alayım, tamam ben alayım.
Ben alırım, ver. Ay yavaş yavaş ya. Telaşından kaza çıkaracaksın ha. İşi bitirip hemen kocacığına koşacak ya. Hı?
Uğraşma be Mukaddes Hanım, yeter.
Daha iki yüz elli tane kurabiye yetişecek okulun çayına.
Ne olacak, saat beşe kadar çok var. Yaparız.
Kimsenin kocası hasta olmuyor sanki. Aman şaka yaptım be. Kerim kıymete biniyor diye ben çok seviniyorum. Ama kimsenin haberi yok tabii. Hadi ben gidip oturayım o zaman. Belim ağrıdı.
Aman otur. Ay ne kadar sevindim Fatmagül, anlatamam. İçim ferahladı. Bu Kerim'in doktor fikri senden çıktı değil mi?
Ben daha önce bir kere söylemiştim ama üstünde durmamıştı. Şimdi kendi istedi.
Çok büyük bir adım bu.
Aa, ben doktoru arayacaktım.
Güle güle, yine bekleriz. Aa, Mustafa geldi, Mustafa.
Kolay gelsin.
Aa, gördün mü, iyi insan lafın üstüne gelirmiş.
Biz Mustafa'yı mı konuşuyorduk yenge?
E, sabah evde konuştuk ya. Kadir Bey konuşacağım demişti.
Bu taraflarda bir işim vardı da geçerken bir uğrayayım dedim.
E iyi, hadi gel otur.
Bir şey içer misin ya da yer misin? Ne ikram edelim sana?
Ee, çay varsa içerim.
Fatmagül, çay.
Kadir Bey ne konuşacakmış benimle?
Bilmem valla. Malum mahkeme gününe az kaldı.
Ha, evet az kaldı.
Abi.
Heh.
Sağ ol.
Ayın on yedisinde bitiyor inşallah her şey. Yaşaranlar da cezalarını bulacak.
İnşallah, inşallah.
Niye geliyor ki buraya? Kerim yine huzursuz olacak.
Huzursuz olacak bir şey yok. Hepimiz buradayız.
Turaner Bey'in mektubuna güvenmeyin. O iş fos çıkmış. Yaşaranlar ikna etmiş savcıyı. Adam giderken bir de iftiracı oldu.
Meltem'in ifadesi fos çıkmayacak ama görecekler.
Ay o ne biliyor da ne söyleyecek Allah aşkına? Ben konuşacağım asıl. En başından onların bütün pisliklerini bilen, bütün pisliklerini gören bendim. Ben konuşacağım.
Hem zaten şey de var. Rahmetlinin annesiyle babasının ifadesi de var değil mi? Onlar çok işimize yarayacak, çok. Kadir Bey öyle söyledi.
Nasıl bir ifade vermiş ki onlar?
İşte ta o geceden. Onlar çocuklarımız yanımızdaydı demişlerdi. Ama Kadir Bey ispatladı tabii onların yurt dışında olduğunu.
Kadir Bey çok iyi bir avukat. Kim bilir başka neler buldu çıkardı ortaya.
Yenge gelip şu kurabiyeye yardım etsene, gerçekten yetişmeyecek.
Aman sen de iki satır konuşturmadın adamı.
Mustafa çok işimiz var, lütfen meşgul etme bizi. Bak görüyorsun burada kimsenin oturup seninle sohbet edecek hali yok.
Sohbet değil ki bu. Hepimizi ilgilendiren bir konu.
Bu benim davam.
Ama aynı taraftayız. Bu davada senin yanındayız.
Her neyse davayla ilgili konuşacaksan da Kadir abiyi ara, buraya gelme.
Ha, onu ara, onu ara.
Kötü bir şey yapmadım ben. Sizi rahatsız etmek istemedim.
Mustafa buraya bir daha gelmemen hepimiz için daha iyi olacak.
Aslında ben Kerim burada olur, onunla da konuşurum diye gelmiştim ama...
E onun için de önceden araman lazım. Kerim görüşmek ister istemez, müsait olur olmaz. Her aklına estiğinde buraya çıkıp gelemezsin.
Tamam anladım. Özür dilerim. Dikkatli ol.
Ben de dikkatli olacağım, onlar dikkatli olsun artık.
Tamam hadi iyi günler, kolay gelsin.
Sana da, sana da. Sana da.
Aferin kız. Çok iyi dedin ha. Burası yol geçen hanımı. Geçiyor hani uğramışmışmış.
Hı, yine ha.
Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun, hoş geldiniz.
Ben Kerim'i arayıp söyleyeceğim.
E, uyuyordur şimdi, arama.
Bir an önce bilsin istiyorum ama.
E Kadir Bey'i ara, ona söylersin. Hemen Fatmagül beni haberdar etti der.
İki tane su böreği, iki tane de ayran.
Tamam.
Ev cevap vermiyor.
Cepten ara.
Niye cevap vermiyor acaba? Kerim mi götürüyordu? Hastaneye hastaneye mi götürdüler çocuğu?
Allah korusun.
Babanı da olayların içine çekmeye çalışan biri bu. Seni yakından tanıyan biri. Fatmagül abi.
Ha abi sakın burada olduğumu söyleme. Huzursuz olmasın.
Efendim Fatmagül.
Kadir abi merhaba. Evi aradım da açan olmadı.
Şey Fatmagül'cüm, bizim acil bir işimiz çıktı. Biz Ömer'le şimdi ona koşturuyoruz. E, dışarıdayız yani.
Anladım. Kerim nasıl?
E, iyi iyi. E, çıkmadan önce baktım derin rahat uyuyordu. Ne oldu, bir şey mi var?
Ha yok, ben öylesine aradım. Zaten tahmin ettim Kerim uyuyordur diye onu aramadım. Tamam madem iyi, mesele yok.
Aa, yok canım yok, gayet iyi. Yok merak etme, rahat ol sen.
Tamam meşgul etmeyeyim seni, görüşürüz.
Görüşürüz.
Mustafa'yı niye söylemedin?
Acil işi çıkmış. Dışarıda koşturuyormuş. Akşam söylerim.
Anlaşıldı. En azından bu işi Yaşaranların yapmadığı belli oldu. Bakın söylüyorum, bu Mustafa'da var bir şey.
İşte amaç bu da olabilir Kerim. Senin buna inanmanı isteyen biri olabilir.
İşte o da gerçek katil olabilir.
Ya da gerçekten bizi uyarmak isteyen biri var.
Göreceğiz bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.